Borsa kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Borsadaki hisse senetlerinin pazar yapıları malum 1 Ocak 2021 tarihi itibariyle değişti. Belli başlı şartlar var. Yıldız pazar, ana pazar, alt pazar, piyasa öncesi yakın izleme pazarları gibi pazarlarda. Şimdi bir hissenin hangi pazarda olduğunu görüntüleyebilmek için size iki tane farklı yöntem söylemiştim. Bir tanesi Matrix Online'dı, diğeri de bu KAP pazarlar uygulamasıydı. KAP'tan hisse senedini yazdığınız zaman hangi pazarda olduğunu görebiliyordunuz. Direkt pazarlar yazıp da yapabilirsiniz. Veya da hisse senedinin ismini yazıp sonuna KAP yazarsanız oradan pazar bilgisini görüntüleyebileceksiniz. Şimdi göstereyim kısaca. Yıldız pazar, ana pazar, alt pazar, yakın izleme ve piyasa öncesi. Şimdi bu sıralama sizi yanıltmasın. Buradaki piyasa öncesi işlem platformunun altta kalması demek en kötü onun olduğu anlamına gelmiyor. Bana göre bu benim kendi kişisel görüşümdür. Yakın izleme pazarı benim işlem yapmadığım bir pazar. Bunun sebebini, gerekçesini de şöyle söyleyeyim. Borsa İstanbul şirketleri belli başlı sebeplerden dolayı yakın izlemeye alır. Ve bunu KAP bilgisiyle sizinle paylaşır. Çünkü siz bu şirketin ortağısınız. Yani sizden gizli bir şey olup da hadi yakın izlemeyi alalım, hiçbir sebep yok, bunu koyalım deme hakkı yoktur Borsa İstanbul'un. Siz KAP'lardan, geçmiş KAP bilgilerinden neden, hangi sebepten yakın izlemeye alındığını görüntüleyebilirsiniz. Şimdi başlayalım. Yıldız Pazar'da ne gibi şartlar var? Bir hisse Yıldız Pazar'da olabilmesi için ya da Yıldız Pazar'a yükselebilmesi için neler olması gerekiyor? Arkadaşlar öncelikle piyasa değeri dediğimiz bir şey var. Yani bu piyasa değeri dediğimiz rakam hisse senetlerinin o anki güncel kuruyla toplam senet sayısının çarpılmasıyla piyasa değeri oluşuyor. Bu piyasa değeri dediğimiz olayda Yıldız Pazar için konuşuyorum. Piyasa değerinin 500 milyon TL olması gerekiyor. İlk şart olarak piyasa değerinin 500 milyon. Fiili dolaşımdaki pay senetleri, yani örnek veriyorum şirketin ne kadarı borsada ise o toplam senet sayısı, yani örnek bir şirket %100'ü 100 milyonsa %25'ini halka arz etmişse ne oluyor? 25 milyon oluyor otomatikman. Bu 25 milyon senet sayısının son kapanış rakamıyla çarpılması sonucunda onun içinde 100 milyon TL olması gerekiyor. Yani piyasa değerinin 500 milyon, fiili dolaşımdaki pay senetlerinin çarpılması onun piyasa değerinin de 100 milyon olması gerekiyor.
Fiili dolaşım dediğimiz olay var bir de arkadaşlar. Burada yani deminki dediğim gibi bir şirketin %100'ü de halka arz olabilir. %10'u da halka arz olabilir. %5'i de olabilir. %20'si de olabilir. Fiili dolaşım oranının en az %10 olması gerekiyor. Bir hissenin yıldız pazarda olabilmesi için %10'un üstünde fiili dolaşım oranına sahip olması gerekiyor. Bir diğer şey de yerli yatırımcı sayısının en az 1000'den fazla olması gerekiyor yıldız pazarda yer alabilmesi için. Bir de imtiyazlı pay sahipleri olur şirketlerde. Örneğin şirketin patronunun eşi olabilir, çocuğu olabilir veya X bir kişi yatırım yapmıştır, imtiyazlı pay sahibidir. Bu imtiyazlı pay sahipleri de varsa fiili dolaşımı %90'dan küçük olmalıdır arkadaşlar. Böyle bir şartı var yıldız pazarın. Ana pazar tabi buna göre bayağı bir şeyde kalıyor istekler anlamında. Yani yıldız pazardaki hisseler gerçekten çok büyük hisseler oluyor baktığımız zaman. Ana pazar hisselerine gelelim. Ana pazarda piyasa değerini 60 milyon olması yeterli. Bakın 500 milyon nerede? 60 milyon nerede? Fiili dolaşım oranı da 30 milyondan büyük olması lazım. Yani borsadaki pay senet sayısı halka arz olan çarptığınız zaman son kapanış rakamıyla 30 milyondan büyük olması gerekiyor. Ve bunun da fiili dolaşım oranı eğer ki ana pazarda yer alacaksa %10'dan büyük olması gerekiyor. Diğerinde de aynısıydı zaten. %10'dan büyük olma şartı vardı Yıldız Pazar'da da. Bunda Yıldız Pazar'da 1000 yatırımcı yetiyordu. Yani 1000 yatırımcıdan fazla olması gerekiyordu yerli yatırımcı sayısı. Ana pazarda bu sayı 500 olsa da yeterli olabiliyor. Bu önemli arkadaşlar. Niye? Örnek veriyorum. Belki bir ana pazar hissesi değil, alt pazar hissesinden bahsedelim. Belki de 500 tane yatırımcısı yok bu şirketin. Bütün paylarını birileri ellerinde tutuyor olabilir. O yüzden de yükselemiyor olabilir. Bunu da nasıl anlayacaksınız? Bütün verileri buradaki dediğim gibi ana pazar, alt pazar, buradaki o kıyaslamaları yapacaksınız. Piyasa değeri, işte dolaşımdaki pay senetlerinin piyasa değeri, dolaşım yüzdesinin %10'dan büyük mü küçük mü? Baktınız ki bütün şartlar sağlanıyor ama niye yükselmiyor bu? Demek ki 500'den fazla yatırımcısı yok o hisse senedinin. Bunda da eğer işte imtiyazlı pay sahibi varsa %90'dan küçük olacak aynı şekilde. Bunların altında kalıyorsa, yani ana pazar şartlarını sağlamıyorsa alt pazarda yer alıyor. 1 Ocak 2020 tarihi itibariyle bir duyuru yapıldı. Bu duyuruda dedi ki şirketler fiili dolaşım oranını %5'in üstüne çıkarması gerekiyor. Çıkarmazsa şartları sağlasa bile dedi, piyasa öncesi pazarına alınacak. Birkaç tane hisseyi biliyorum. Evet, bunlar belki de fiili dolaşım oranını %10'un üstüne çıkarsa yıldız pazarda yer alabilecek kapasitedeyken şirketin yetkilileri yok ben kardeşim ben halka çok açmak istemiyorum şirketimi. %5'in altında kalacak benim şirketim dedi. Ve onlar 1 Ocak 2021 itibariyle piyasa öncesi pazarına alındılar. Bu şekilde pazar yapısı. Yakın izleme pazarı ile ilgili daha önceden bazıları gözaltı pazarı da diyordu buna. Örnek veriyorum, bir tane X şirket. Bakıyorum gelen kap bilgisine. Şimdi zaten bunları siz şirket olarak hani aracı kurumunuzla yatırım yaparken sözleşmeler imzalıyorsunuz risk olarak bu uygunluk testlerinde. Piyasa öncesi platformla yakın izleme platformunun ve alt pazar platformunun sözleşmeleri ayrıdır arkadaşlar. Şimdi çünkü alt pazarda ya da ana pazarda olan bir hissenin batması kolay değil. Çünkü şirketin gördüğünüz gibi piyasa değeri var, fiili dolaşımları var, bilançoları var. Yakın izleme alınabilmesi için şirketlerin belli başlı sebepler oluyor. Mesela benim şu an aklıma gelen şirketin sermayesinin örnek veriyorum 30 milyon, zararına bakıyorsunuz 100 milyon zarar etmiş. Yani şirket kendi sermayesinin çok çok üstünde zarar açıklamış. Tabii önceki bilançolarında karı vardır, kasasında para vardır. Onları söylemek istemiyorum da yani benim demek istediğim şey şu. Yani neredeyse sermayesinden çok, deminki rakam biraz afaki oldu da yani sermayesinden çok zarar etmiş ya da sermayesinin üçte ikisi kadar zarar etmiş. Sürekli zarar eden şirketler belli bir süre sonra bu borçları ödeyemiyorlar ve şirket batıyor ve sizin paranız da yok olmuş oluyor. Geçtiğimiz günlerde X bir şirket birden koddan çıkarıldı. Yani bakayım dedim geçmiş kap bilgilerine. Zaten 3-4 ay öncesinde Borsa İstanbul uyarı yapmış bu şirketle alakalı. Demiş ki yani bu şirket faaliyetlerini devam ettiremeyecek ölçüde ekonomik sıkıntı çekiyor demiş. Yani açıklaması bu. Yani anladığımız şekilde. Ve bakıyorum şirketteki pay sahipleri sürekli lot satışı yapmış. Ve bakıyorum diğer şeye, fiili dolaşımı %90'a gelmiş. %100'e gidecek neredeyse yani. Şirkette yani kimse sahiplenmiyor şirketi. Bu şirket batacak yani belli. Bakıyorum X bir firmanın kabına 26 tane 27 tane alacaklısı var şirketin. Ek süre istemiş batmamak için. Ama hisselerine bakıyoruz tavan tavan gidiyor. Yatırımcı da bilmiyor. Bakıyor ki evet tavan olmuş diyor. Alırım, alayım bunu diyor. Daha yükselecek diyor. Bir bakıyorsunuz bir mesaj geliyor. Bütün yatırmış olduğunuz para gitti.
Böyle bir durumda karşılaşmamak için işlem yaptığınız pazardaki hissenin kaplarını inceleyin. Hangi pazardaymış mutlaka bir bakın. Bir hisse tavan tavan gidiyor diye illa mükemmel bir hisse olduğu anlamına gelmez. Bakın, inceleyin. Sizin paranız hani zarar edebilirsiniz. Evet. Ama zararda sonuçta kar da edebilirsiniz başka bir şirketten. Siz lotlarınızı satmadıkça zarar da yok, kar da yok. Bunu hepimiz biliyoruz. Ama bir hisse kottan çıkarılırsa, yani borsadan uzaklaştırılırsa bu hisse, sizin lotlarınız değil, bütün paranız gitmiş oluyor. Yani zararı karı yok, hepsi gidiyor. Bu çok riskli bir işlem. Bunun için de zaten size dediğim gibi sözleşmeyi onaylamanız gerekiyor bu pazarda işlem yapabilmeniz için. Onu da onayladığınız zaman kabul etmiş oluyorsunuz otomatikman. Yakın izleme pazarında örnek veriyorum. SGK ödemelerini yapmamış işçilerinin. SGK tarafından haciz gelmiş şirkete. Tabi Borsa İstanbul'da bakıyor ki evet, yani bunlar daha sigortalarını ödeyemiyor çalışanlarının diyor. Yakın izlemeye alıyor. Yarın bir gün batabilir diyor bu şirket. Ya da X bir kredi çekmiş. Kredisini gününde ödememiş. Banka tarafından şirkete haciz gelmiş. <laughs> Yani sizin hisselerine sahip olduğunuz şirket bildiğiniz haciz geliyor. Yani bunu sadece Borsa İstanbul'da yani bir kağıda yatırım yapmış gibi düşünmeyin. Sanki gerçekte gitmişsiniz. Siz de o şirketin ortağısınız. O şirkette oturmuşsunuz, odasında bekliyorsunuz. Birden bankanın çalışanları geliyor. Diyorlar ki burasına biz haciz uyguluyoruz. Aynı şey. Dediğim gibi bu konu önemli. Mutlaka yatırım yapmadan önce bir bakın. Hisse hangi pazardaymış. İşinizi kolaylaştırsın diye Matriks Mobile anlattım. Hemen 2 dakikada giriyorsunuz. Hisse senedini yazdığınız zaman pazarı gözüküyor. Anlatacaklarım bunlar pazar yapılarıyla alakalı. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Bir de arkadaşlar çevrenizde borsaya yeni başlamış olan arkadaşlar var. Ya da bunlardan haberi olmayan arkadaşlara bu kanalın linkini atarsanız onlar da abone olursa sevinirim. Teşekkür ediyorum.